Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Artık ne olabiliriz biliyor musunuz? Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Abone olun, like atın. İnşallah binek pembe botosu olur. Amin. Amin diyorum. Şimdi arkadaşlar artık bin abonede creator olabiliyoruz. Bunu biliyor musunuz? Biliyorsanız aferin. <laughs> Biliyorsunuzdur zaten. bir Temmuz'dan itibaren creator şeyi değişti. bin abone, beş bin abone arkadaşlar. Ve ben bin abone olmak, olmak istiyorum lütfen. Şu an yedi yüz on yedi aboneyiz sanırım. Evet, yedi yüz on altı ya da yedi yüz on yedi aboneyiz. yedi yüz abone için sizlerden tekrardan teşekkür ederim. Lütfen bin aboneye çıkarabilir miyiz? Arkadaşlar e, yani normalde size demiştim ben creator olmaya çok heves, hevesli değildim ama bin aboneye inince de bir anda böyle bana bir heyecan geldi dedim. Hadi yürü Nil dedim. Evet, ben artık creator olmak için her şeyimi vereceğim. <laughs> Arkadaşlar yine kanal ayıcığımız Umut ayıcığıyla. Bu arada tablet şu an İngilizce olduğu için ismi de İngilizce. Yani neden İngilizce diye sorarsanız sormayın. Arkadaşlar şimdi hem yeni güncellemeye bakacağız hem de sizlere bu haberdi, yani bu bir haber. bin aboneye lütfen arkadaşlar, bin abone olalım mı? Lütfen bana, beni bin abone yapın lütfen, sizlere, size rica ediyorum, size yalvarıyorum, beni bin abone yapın. Arkadaşlar şimdi yeni bir şey gelmiş. O yeni şeye bakacağız. Burada mı? Sen körsün değil. Pardon, üstte. Evet. Kulüp var arkadaşlar ve ben kulüp kuracağım. Kulüp kuracağım arkadaşlar. Lütfen kulübüme katılır mısınız? Hemen şöyle. Şurada. Heh. İkon yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım?
Hmm.
Ee, sence ne yapalım? Hayalet, tavuk, çiçek, uzaylı köpek ya da hamster gibi bir şey.
Hamster var mı?
Evet, hamster gibi bir şey bu. Köpek mi hamster mı ne? Ben çiçek yapacağım. Kırmızı çiçek.
Hayır ya, hamster var.
Tamam, kırmızı hamster olsun. Kırmızı mı pembe mi bu? Pembe galiba. Bilmiyorum artık, neyse. Ve kurdum arkadaş.
Ne oldu?
Terbiyesiz. Arkadaş bana kurdurmuyor. Nil yapacağım. Şöhret Nil. Fame Nil. Aa, oldu. Arkadaşlar katılır mısınız?
Ben katılırım.
Çok güzel. Çok güzel. Bakalım kimin şeydi. Belki burada.
Aa.
Aa, kırk elmas. iki bin beş yüz elli, iki bin, iki bin beş yüz elli altın mı? Bu nasıl olabilir ki?
Şu. Ah!
Na, yani nasıl yani, anlayamadım. Bu bize veriyor mu bunu? Uuu, arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen gelir misiniz? Rica ediyorum lütfen bana gelin. Bana gelin bana.
Benim için gelin.
Arkadaşlar benim için Fame Nil adlı kulübümüze gelir misiniz?
Gelemem.
Hatta şöyle ekran görüntüsü mü çeksek acaba?
Buna gelin arkadaşlar, tamam mı? Hatta canlı yayın açacağım. Yani açabilirsem inşallah. Açamıyorum çünkü bir sıkıntı var. Arkadaşlar canlı yayın açtığımda bana gelin. Bana. Bana gelin arkadaşlar. Bana gelir misiniz? Bak şöyle yanında dokunmatik şeyini açtım. Bunun e, bin abone için arkadaşlar buradan P K X sitesine giriyoruz. Sonra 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 şu üstte Creators diyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada Creators diyor. Creators. Ona basıyoruz. Evet, bastık. Buradan da Creators şeyini şey yapıyoruz. Take a part diyoruz. Take part, take a part değil. Buradan YouTube şeyinizi seçin. Gmail seçtik, Gmail. Buraya <laughs> isminizi, e-mail adresinizi, P K X ismi numaranızı konuşamıyorum. Discord adınızı, Discord adı sanırım zorunlu. Sallayın bir şey. Benim Discord adım var aslında. Onu, onu şey yaparım. Eski Discord'um var. Buradan bin abone ve beş bin abone diyor. Bakın gördüğünüz gibi buradan yapabilirsiniz. Ve beş bin abone üstü diyor arkadaşlar. Oradan yapabilirsiniz. Buradan Türkiye diyeceksiniz. Aşağıda bakın size göstereyim. Türkiye. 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 Bakın burada hemen Türkiye var. Türkiye. Yazılabilir. Yazın böyle. Türkiye yazın. Türkiye. Türkiye tavuk demek normalde. Bunları da yaptıktan sonra bunları da şey yapacaksınız bu arada en son. Ve buraya en çok izlenen uzun videonuzu koyun arkadaşlar. Yani bin, iki bin izlenen böyle uzun videonuzu koyun. Benim var. Ee, çok teşekkür ederim bin izlenme için. O videoyu ben koyacağım buraya arkadaşlar. Eğer varsa size çok izlenen bir video, onu buraya koyabilirsiniz. Oradan izleyecekler. Sonra da size boom creator yapacaklar. İnşallah yani. İnşallah siz de creator olursunuz. İnşallah bu kanalım, bu kanala abone olup bu videolarıma like atanların İnşallah çok çabucak creator ve pembe botosu, pamsı, faiskası, brusu, her şey olur brus. Umarım her şeyiniz olur. Evet arkadaşlar, videomuzun bir videomuzdan sonuna geldik. Abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. bin abone olalım. Sizlerle beraber creator olarak her şeyi yapacağız arkadaşlar. Her şeyi sizleri davet edeceğim. Oyun yapacağız hep beraber, parkur yapacağız. Bir şeyler yapacağız. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hadi abone olun.